Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Evet sevgili akrepler, sefalar getirdiniz diyelim arkadaşlar. Bu hafta sizleri neler bekliyormuş? Şöyle bir kahve falı ve ardından tarot açılımı yapalım. Onun öncesinde niyetleri ve dilekleri tutun akrepler, akrepcanlar. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Afiyettesinizdir. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz. İyiyim, kötüyüm. Eh işte ne olsun, yuvarlanıp gidiyoruz <laughs> gibi. Neyse haliniz bu hafta o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma abone e, olmak isteyen hepiniz abone olabilir. Diğer videolardan haberdar olmak için zil sesini ve bildirimleri açabilirsiniz. Yani bir şekilde kanalıma denk geldiyseniz abone olup ve takip eder ve beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Ya böyle iki tane yolunuz var ama bir kararsızlıklar söz konusu. Yani böyle bilmiyorum, haz etmediğiniz kişilerle bir karşı karşıya gelme durumu mu olacak? Kırgın, kızgın, üzgün olduğunuz bir takım durumlar ile alakalı da hani artık eskiyi hatırlamak istemediğiniz için ya da yüzünü görmek istemediğiniz e, birileri mi var? Yani bilmiyorum ama bir takım kararsızlıklarınız söz konusu, bir konu ile alakalı karar verme aşamasında olabilirsiniz. Deniz aşırı yolunuz var. Denizden öte bir yere gitme gibi durumlarınız söz konusu olacak. İş ile alakalı olacak bir durum bu. Hem iş hem de gezi amaçlı olabilir. Mesela herkesin işi ve çalışma hayatı farklı olduğundan dolayı. Ee, ya evet, çok güzel bir işiniz var. Birazcık eğlenceli de olabilir. Böyle nasıl diyeyim, e, işinizi hallettikten ve işinizi bitirdikten sonra şöyle bir kafa dağıtma gibi, eğlenme gibi durumlarınız da görünüyor sanki. Böyle deniz kenarında bir yer gibi veyahut da deniz aşırı öte beri artık neyse oturduğunuz yerden karşı tarafta olabilir. Halletmeniz gereken bir iş ile alakalı gideceğiniz bir durum olacak. Mutlu ayrılacaksınız. Kazançlı ayrılacak gibi görünüyorsunuz. İlk etapta kabul edip etmeme konusunda kararsız kalabilirsiniz. Artık komisyonlu bir iş mi ya da güven problemi yüzünden mi, mi bilmiyorum hani. Sonrasında böyle sanki mutlu olma gibi konular var. Böyle karşı karşıya geleceğiniz bir kişi görünüyor. <clears throat> Hatta üç kişiyle böyle bir konuşma yapacak gibi görünüyorsunuz.
Sıfatına tüpürdüğüm diyeceksiniz bir kişiye sanki. Bu kadar neyllat bir insan olduğunu bilmiyordum. Bu kadar neyllat bir insan olduğunu bilseydim daha önceden tüpürürdüm diyor gibisiniz. Hakikaten büyük bir şeytan görünüyor burada arkadaşlar. Bakın o kadar büyük bir şeytanlık yapmış ki Rabbim bu insanı insanların arasına nifak tohumu serpmesi için göndermiş sanki. Olsun diyorsunuz. O da görevlendirilmiş sonuçta arkadaşlar. Allah-u Teala da sonuçta iyi olmayan, baktı ki bu kuldan adam olmuyor, baktı ki iyi olmuyor, artık e, o kişiyi de şeytanın vekili olmuş gibi. Yani insanlara imtihan etmesi için öyle düşünün. İşini güzel yapıyor demek ki. Öyle bir nifak tohumları sokuyor insanların arasına, öyle bir nifak tohumları sokuyor ki bazı insanların sonrasında haberi oluyor. Yani yüzünüze gülen, sizinle yedi yirmi dört sohbet eden, konuşan, herkesin dedikodusunu size getiren ama siz dedikodu dinlemek istemiyorum dediğinizde de ay aman deyip hani geçiştiren bir insan aynı şeyleri sizin için de başkalarına yaptığını göreceksiniz, duyacaksınız. Hatta fazlasını, ağzınızdan çıkmayan kelimeler mi dersiniz? İşte bilmiyorum, çok tuhaf kelimeler görünüyor. Bu kişinin böyle yüzüne tükürme gibi durumlarınız da olabilir ama sen benim tükürüğüme bile layık değilsin diyeceksiniz. Diyorum ya, şeytan. Allah bile yüz çevirmiş o şeytandan. Rabbim yanınızda olduğu sürece o kadar güzel yerlere geleceksiniz ki akrepler. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Böyle bir uçak çıkmış. Şehir dışından ya da ülke dışından olumlu bir haber alacak gibi görünüyorsunuz. Yeni bir proje, yeni bir iş anlaşması. Arka arkaya teklifler gelecek. Teklif üzerine teklif alacaksınız. Hanımlar, beyler, kariyer, parasal anlamda. Evet, inişli çıkışlı dönemleriniz tabii ki var ama yavaş yavaş bunları kapatıyor gibisiniz. Sizi düşünen de bir kişi görünüyor burada. Hata üzerine hata yapmış. Şu anda melon melon bakıyor gibi. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Hafif yuvarlak kafalı. Ee, böyle nasıl diyeyim? Gördüğünüz gibi işte tip. Hafif balık etli olabilir bu kişi. Yani hata üzerine hata yapmış. Şu anda melon melon bakıyor size doğru. İsminde S harfi olan, R harfi olan bir kişiye karşı ee, böyle bir beklentiniz mi var? Sanki o kişiden size bir adım gelecek, bir eyleme geçecek. Artık eyleme geçmenin zamanı geldi diyor gibi. Bakın Samsun'un S'si olabilir ve R harfi olabilir. Böyle bir kişiden size bir adım geliyor.
Aslında o kadar çok bu kişiyle yüz yüze gelmeyi istemişsiniz ki. Böyle bir bağlantı kurmuşsunuz ya, bir gönül bağı da olabilir. Hani aşk konuları da olabilir, gönül bağı da olabilir. Hani insanlar dost da olabiliyor biliyorsunuz ki bir karşı cinsiniz bu. Yani yakın bir zaman diliminde ya da bu hafta içerisinde de böyle tam görüşmek üzereyken bir sıkıntı çıkabilir ama çok yakın bir zaman diliminde o kişiden size bir atak gelecek. Yani artık anlayacak e, haber beklediğinizi, adım beklediğinizi, yani anlasın bir zahmet diyorsunuz siz de. Yani kılı kırk yardım e, anlatana kadar, anlatmaya çalışana kadar bir zahmet anlasın diyor gibisiniz. Adım beklediğinizi anlasın gibi. Şurada da kendini geriye doğru veren, böyle iyice kasıldıkça kasılan, kasıntı yapan bir kişi görünüyor. Bakın önünde siz duruyorsunuz. Yani böyle bir laf mı anlatmaya çalışıyorsunuz ya da onu sevdiğini mi söylüyorsunuz aranızdan biriniz ama bilmiyorum ya da o kişiyi bir şeye ikna etmeye mi çalışıyorsunuz? Her neyse konu, kendini kastıkça kasmış bu kişi. Geçmiş ile alakalı bir takım sıkıntılar ve buhranlar içerisinde olanlar varsa bu sıkıntıları üzerinizden yavaş yavaş atacaksınız. İki yerden size doğru gelecek olan bir para akışı olacak. Birkaç yerden geliyor ama o birkaç yerden gelenler az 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 geliyor olabilir. İki yerden sağlam bir paranız gelecek ama şu an birazcık daha zamanı var gibi. Ya böyle bir takım olaylar gündeminizde olabilir. Hoş olmayan durumlar içerisine sizi sokan kişileri affedemiyor gibisiniz. Altılı bir vadede altıncı ay olabilir, altı hafta sonra olabilir ya da ayın altılı bir günleri de olabilir. Böyle e, dört beş kişi bir konuşma yapacak gibisiniz. Davet edileceksiniz. Böyle ne bileyim işte gülelim, eğlenelim, konuşalım, hoş sohbet yapalım, evet hoş beş yapalım gibi e, konular var. Bir yere davet edileceksiniz ama e, yani o kişileri <laughs> böyle ekebilirsiniz arkadaşlar. Yani tam gideyim diyeceksiniz. Çok fazla onları beklettim, çok fazla bensiz bıraktım ya da ne bileyim çok fazla bensiz, onlar da bensiz kaldı gibi. Arkadaş ortamınız ama bu. Ya belki biliyorlar, belki bilmiyorlar. Siz çok başınız kaşıyacak zamanınız olmadığı için ayağınız geri geri geliyor gibi son anda vazgeçme enerjisinde de olabilirsiniz. Ya böyle patron koltuğunda oturan birisi de olabilir. Böyle patron koltuğu gibi düşünün. Orada yönetici ya da üst kıdemli biri de olabilir. Bilmiyorum, bu kişiyle sizin bir bağlantınız var mı? Eskiye dayalı. Bayan ya da bay, o kadarını bilemeyeceğim. Oturuyor çünkü şu an oturuyor olarak çıkmış. Sanki ya kendisinden size bir adım, böyle bir konuşma gelecek ya da e, ortak arkadaşınız varsa, ortak tanıdıklarınız varsa o kişiyi size doğru yönlendirecek. E, üç kişi, dört kişi bir konuşma yapacaksınız ama bunların üçünü de ya da dördünü de tanıyor gibisiniz akrepler. Bilmiyorum böyle. Hani eski dost ya da eski arkadaşlarla şöyle bir araya gelme, iş ile alakalı bir takım konuşmalar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Tesadüfen de olabilir artık. Bilmiyorum, kabul eder ya da etmezsiniz. O kadarını bilemeyeceğim. Ama böyle yönetici koltuğunda oturan ya da patron da olabilir, hanımefendi olabilir bu kişi. Size böyle bir iş ile alakalı haber gelecek. Bir anahtar e, görünüyor tez vakti. Bir kararsızlıklar yaşıyorsunuz. Karar verdiğiniz an böyle birinden size bir anahtar gelecek ya. Bir ev anahtarı olabilir, araba anahtarı olabilir. Çok yakın zaman diliminde e, anahtar ile alakalı bir takım işleriniz çözüme kavuşacak gibi. İsminde Trabzon'un T'si olan bir kişiye karşı çok fazla kızgınlıklarınız var. Kırgınlığı da demiyorum, kızgınlıklar var. Ee, bu kişiyle alakalı ne lat gelsin diyor gibisiniz resmen. Allah'ım diyorsunuz resmen ne lat gelsin. Başka da bir şey demek istemiyorsunuz. Rabbim nasıl biliyorsan öyle yap diyor gibisiniz. Çok ama çok fazla kişinin canını yakmış bu insan. Çok fazla da yardımlarınız dokunmuş birilerine. Bilmişler mi? Bilmemişler. Kan bağınızın olan birisiyle alakalı ufak bir konu e, aydınlığa kavuşacak gibi görünüyor. Birileri her oku yemiş ama her oku yerken hiç kimseye sormamışlar. Bu oku yerken işte gören birileri olmuş sanki. Sen neden benim bu oku yediğimi gördüğün gibi saçma saçma bir iş peşine düşen birileri görünüyor. Yaz bir beyefendi mi gördü bunların bir ok yediğini, ne yaptı? Hani bir e, uyanık bir insan en sonunda duramayıp konuşacak. Bu oku yerken onun bunun gördüğünü değil de bu oku neden yediğini sen anlat millete gibi. Başka başka oklar da yemiş çünkü. Onları da ortaya koyabilir hatta. Onu ye, bunu ye, şunu ye. Oldu olacak. Herkesin bir şeyini yiyor gibisin gibi. Tuhaf bir konuşmalar içerisinde de kendinizi bulabilirsiniz. on yedi gün içerisinde e, böyle güzel bir karşılaşmalar, mutlu tesadüfler, şaşırtıcı gelişmeler olacak da diyebilirim. Bakın şurada on yedi gün içinde. Hmm.
Kendini bir halt zanneden birileri var burada. O kişilere karşı en büyük dersi arkanızı dönerek vermişsiniz. Sorsanız biz ben döndüm ya da biz döndük derler. Siz zaten arkanızı onlar ile alakalı kötü laflar ve kötü kelimeler duyduğunuz an dönmüşsünüz. Anlayana. Yani laftan anlamayan hakkı kötektir derler ama bu ondan da anlamıyor gibi. Kendi egoları, emelleri ve amelleri uğruna her tarafı böyle katmış, ortalığı karıştırmış bir kişi görünüyor. Eşinizin ailesinden elti ya da görümce ile alakalı bir bayandan bir sıkıntı alabilirsiniz hanımlar. Yetişkin bir kızınız var gibi, evli, hanesi ayrı ama size yakın duruyor. Bunun maddi bir sıkıntısı var. Bir yardım ya da bir öneride bulunacaksınız. Bir geçimsizliği de var ya. Bakın görümcesiyle mi desem, eltisiyle mi desem, bunun da bir geçimsizliği var. Yani bir arada durmuyorlar ama gene uzaktan da olsa laflarıyla, sözleriyle bunu bunaltıyorlar gibi. Yanınızda biri de size kızıyor. Karışma sen. Hani bir de sen karışma gibi. Ama sizin de içiniz durmuyor, içiniz rahat etmiyor. Manisa'nın M'si olan ve çift E olan birinden sevgili akrepler bir e, artık gıcıklık gelmeye başlamış size. Yani iyi gibi görünüyor, tatlı dilli gibi görünüyor, işte olumlu gibi görünüyor ama sadece görünüyor. Bilmiyorum, aranızda başlamış bir takım e, şeyler, uyumsuzluklar, fikir çatışmaları. Belli etmiyorsunuz ama içinize atıyorsunuz. Bakın bir şeye güceneceksiniz. Yani gözyaşlarınız içinize akıyor gibi. Ya masa başında bir iş ile alakalı bir konuşmanız olacak. Kurumsal bir şirketten size bir teklif gelebilir. Hanımlar, beyler. Ya böyle telefonlara bakmamı desem, telefonlar, telefon ile iş bağlama mı, iş bitirme mi bilmiyorum. İş bağlayıcı ve bitirici özelliğiniz olabilir. Böyle bir kurumsal bir şirketten size bir teklif sunulacak.
Yani masa başında oturuyor olarak çıkmışsınız ama diyorum ya, bu konuşmada bir konuşmada yapabilirsiniz. Bunun ile ilgili de bir durum olabilir. Şu an bir işiniz var gibi görünüyor ama ya o ekstra bir iş olacak. Ekstra da nasıl olur bilmiyorum. Hani haftanın iki günü, üç günü. Acaba çağrı merkezi gibi bir yer mi burası? Öyle de öyle bir yer değil ama ona benziyor sanki akrepler. Hani böyle bir yerlerle konuşma, sürekli bir irtibat. Bilmiyorum. Böyle bir teklif alacaksınız. Ee, çalışma saatleri ya da şartlar size çok cüzi değil, güzel, yüksek bir miktar ta, e, fiyat masaya koyacaklar sanki. Bir orada aklınız çelinebilir. Bak paraya düşeysiniz demiyorum. Hani hak ettiğiniz ya da e, normalde biliyorsunuz ki e, çalışanların ne kadar aldığını. Gerisi işvereni de ilgilendirmiyor. Sonuçta belli. Onun üzerinde bir tutar size sunulacak. Birazcık orada kafanız karışabilir. Yani belki de şu an yaptığınız işi gene yedek olarak çalışma saatleriyle o para birbirine orantı oluyorsa sevdiğiniz bir işiniz var gibi görünüyor. Bu sevdiğiniz işiniz ile ilgili de e, devam ettirebilirsiniz. Ancak bir ya da iki tanesini eleme gibi durumlarınız olabilir. Mesela dört, üç tane dört tane işle uğraşıyor iseniz bunların ikisini elersiniz. İkisiyle ve şu an işte gelecek teklifle de yolunuza bakabilirsiniz. on üç gün içerisinde de olabilir bu teklif ya. Bilmiyorum, böyle bir teklif görünüyor. Böyle isminde N harfi olan aranızdan birinize bakın şurada çektirme. Mutlu olacağınız, yüzünüzün güleceği bir haber gelecek diyebilirim. Evet, bakalım sevgili akrepler, kartlar sizlere neler söyleyecek. Hemen bir tane attı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, size bir teklif geliyor hakikaten. Aşk olur, iş olur. Ya aslında evet, Kupa Prensi'ni gördüğümüzde e, evlilik teklifi yapmak için can atan bir kişiden bahsetmekte. Ayrıca bu evlilik teklifini aldı iseniz, e, yani böyle bekarsanız, e, küslük varsa gönlünüzü almak için bir hediye ile de gelebilir bu kişi. Evli olanlar, eşiniz ile aranızdaki problem ve sorun varsa da böyle eşinizden size e, bir barış için, mesela şu an belki ayrısınızdır, ne bileyim e, fikir ayrılığınız, sorunlarınız vardır. Bu sorunlarınızı da ortadan kaldıracak gibi görünüyorsunuz.
Gönlünüzü almaya çalışan birisi var gibi görünüyor. Barış. Arkadaş, dost olarak da gene o şekilde düşünebilirsiniz. Bir takım konularda gönül kırıklıklarınız var. Bu konular ile ilgili gönlünüzü almaya çalışan, tekrardan sizi eski siz yapmaya çalışan birisi var gibi. Eski hallerinizi özlemiş sanki arkadaşlar. Yani resmen eski hallerinizi özlemiş gibi. Benim hiç kimseyle bir işim yok diyor iseniz de diyorum ya, dostlarınız ile alakalı, size yanlış yapan birileriyle ilgili bir zeytin dalı da gelebilir. Bekar olanlar ya da böyle kalbi boş olanlar da böyle bir kişiyle tanışma sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Bu hafta böyle size adım atmaya çalışan bir kişi görünüyor. Ama dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu kart her kime gelirse gelsin ben aynısını söylerim. Bu hafta içerisinde günaha çağrı kartı geldi. Hani e, etrafınızda saplantılı bir aşık olabilir. Bekar olan Akrep Burcu hanımları, bu kişiye dikkat etmenizde fayda var. Gerçek sevenle saplantılı olan kişiyi e, ayırın diyor. Yani sizi kafaya takmış, böyle saplantı haline getirmiş, ya olacak ya olacak diyen biri de olabilir. Öz, öncelikle bekar olanlar hani evlilik konusunda yanlış karar vermekten de kaçınmanızda fayda var. Şöyle bir, bir evlilik teklifiniz geliyor bakın. Sizi evliliğe ikna etmeye çalışan birisi de olabilir. Artık bu evlilik teklifi hani olur ya, ben aa, evlilik teklifini yapayım, işte sözü şunu bunu takayım da hani rahat konuşmalar olsun, şu olsun, bu olsun gibi. Ee, bunun ciddiyetini de e, bir emin olmanız gerekiyor diyebilirim. Düşündüğünüz bir kişi var, aklınızdan ve kalbinizden çıkmayan. Siz de o kişinin aklından ve kalbinden çıkmıyor gibisiniz. O da sizi düşünüyor akrepler. O da sizi düşünüyor hakikaten. Toprak grupları ile, ile, ile alakalı boğa olabilir. Yani böyle Başak ya da Oğlak Burcu ile ilgili parasal anlamda güzel haberleriniz olacak. Beklediğiniz haberler size olumlu bir şekilde gelecek. Nereden haber bekliyor iseniz size olumlu bir şekilde gelecek gibi. Koç burcundan, Yay burcundan ya da Aslan burcundan bir kişi ile alakalı da geçmiş ile alakalı problemleriniz var ise bunlar çözülecek gibi güzel haberler sizlere doğru gelecek. Yalnız bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Diyorum ya, Aslan, Koç ya da Yay olabilir.
Veyahut da Boğa burcu, Başak burcu, Oğlak burcu. Teklif üzerine teklif gelecek sizlere. Güzel haberler, olumlu haberler gelecek. Yeni anlaşmalar, ticari anlaşmalar ya da imza ile alakalı konularınız gündem olabilir. Geçmişten de dönüşler var. Seçim yapmakta zorlanabilirsiniz. Yani hep bütün işleri de aynı anda kabul edemezsiniz. Bütün işleri aynı anda yapamazsınız. Bu yüzden artık bir seçim yapmanın zamanı geldiğini anlayacaksınız. Geç kalmış bir teklif de olabilir, bilmiyorum. Elini çabuk tutmak isteyen bir kişi görünüyor. İki arada bir derede kalacağınız durumlar var akrepler. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı ciddi anlamda dikkat edin. Gelecek olan teklifleri de iyi değerlendirmenizde fayda var. Şu an hali hazırda çalıştığınız bir işiniz olabilir. Ama hani derler ya, çalışkan insanlarsınız, azimli insanlarsınız, verimli insanlarsınız. Fazlası göz çıkarmaz. Ee, sizin arkanızda duran gene hem toprak grubundan hem de ateş grubundan birileri var. Bu kişiler sayesinde bir takım konularda size iş bağlantısı yapılıyor olabilir. Yani böyle iş bağlayan birileri var gibi elinize para akışı geçmesi için. Su grubundan bir kişi ile de bu hafta içerisinde aşk anlamında bir karşılaşmanız olabilir. Karşılıklı bir oturmanız, yani bir sohbet etme gibi durumlar görünüyor. Ya bu kişiden size bir açılma da olabilir. Bakın, e, halihazırda ilişkiniz var ise evet, evlilik teklifiniz size doğru gelecek. Size zaten evlilik teklifi etmek için bekleyen bir kişi görünüyor. Belki uygun zamanı bulamadı. E, yalnız bazı akrep burçları için de yeni bir tanışma olabilir. Bu kişi de e, yengeç burcundan, başka neydi? Akrep burcundan ya da balık burcundan olabilir. Su gruplarını temsil ediyor kupa kartları. Bu yüzden bu şekilde söylüyorum. Para kartları da toprak gruplarını temsil eder. Ee, değneklerde ateş gruplarını temsil ediyor. Ama yeni bir tanışma olacak ise birazcık daha mantıklı kararlar vermenizde fayda var diyor. Seçimler sizlerle beraber olacak. İnşallah güzel haberleriniz yoldadır diyelim. Size hayır getirecek dileklerinizin kabul olması temennisiyle yeni anlaşmalar, ticari ortaklıklar, size iş bağlayan kişiler var zaten. Sürekli sizin arkanızda duran, sürekli, sürekli size destek veren ve sürekli size yardım eden ateş grubundan da birileri görünüyor. Parasal anlamda da size maddi yardımlarda bulunan, evet, toprak gruplarından da güzel haberleriniz gelecek. Bu hafta e, olumlu olacak ya, güzel olacak. E, yani seçim yapmakta sadece birazcık kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Geçmiş ile alakalı da bir takım bağlantılarınız sizleri bekliyor diyelim. Görüşmeler, konuşmalar karşılıklı gündeminizde olacak gibi. Evet sevgili akrepler, beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Benim diğer videolarımdan abone, e, haberdar olmak için sadece abone olmanız, zil sesini tümü yapıp bildirimleri açmanız yeterlidir. Bana destek vermek için ise yorum ve beğeni. Hoşça kalın, dostça kalın, esenlikler, selamlar, sevgiler. Bay bay.